Herkese merhabalar arkadaşlar. Geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir video düzenleme programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere CapCut adlı programı göstereceğim sizlere. CapCut dediğim program şu oluyor. Bunu yine Opera'dan ve Chrome'dan indirebilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Hemen Chrome'umuza giriyoruz. Buraya yazıyoruz. İndir dedik. Hemen kendi sitesinden indiriyoruz. Ücretsiz indir dediğimiz anda indiriliyor yazıyor. Gördüğünüz gibi sağ üstte hemen bitti zaten, indi. Kurması zaten çok basit. Ben önceden kurduğum için tekrardan kurmayacağım. Çok basit bir kurulumu zaten. Direkt masa üstünde zaten simgesi geliyor. Hemen programımızı açalım arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız. <laughs> Ben 1-2 baktım içine. Ya çok kolay bir program aslında. Siz de şimdi videoyu izledikten sonra zaten anlayacaksınız. Çok basit bir program. Fazla bir şey yok yani, öyle atama falan, tuş falan yok zaten. Çok kolay bir program. Direkt dosyadan videoyu seçiyorsunuz. Oradan efektleri, müzikleri falan ayarlayıp sesini kısabilirsiniz. Efekt ekleyebilirsiniz. Gibi gibi gibi. Hemen artıya tıkladık. Açılıyor, açıldı. Gördüğünüz gibi hemen şurada import yazıyor. Import'a tıkladığımızda buradan istediğiniz, artık C'de mi olur, D'de mi olur, herhangi nerede videonuz varsa ona tıklıyoruz. Aç dediğimizde hemen direkt buraya karşımıza geliyor. Şimdi ben de 38 saniyelik bir videomuz var. Bunu aldık, sürükleyerek aşağıdaki çerçeveye yerleştirdik. Ok dedik. Buradan isterseniz bunu ufaltabilir, isterseniz büyütebilirsiniz. Daha da büyütebilirsiniz. Ama ben standart haliyle bırakacağım burada. Şimdi ben bunu böyle bırakamam tabii ki. Buna ne yapmam lazım mesela? Kendi düşünüyorum. Bir tane müzik eklemek istiyorum. Hemen müzik bölümüne geldim. Ha bu arada arkadaşlar program ücretsiz artı İngilizce. Ya çok araştırdım, çok baktım ama Türkçe bir program bulamadım. Yani Türkçe yazılı bir program bulamadım. Ama şimdi şöyle bir şey, eğer Türkçe yama gibi böyle bir şey indirip yapabilirsek o ayrı mesele. Ona diğer iki videolarda gösterebilirsem göstereceğim. Ama dediğim gibi program İngilizce, zaten çok basit bir program arkadaşlar. Zaten görsellerden de anlayabilirsiniz. Yani audio müzik demek işte zaten. Text yazı stilleri falan var işte. Strikler falan var işte. Burada efekt zaten bunları biliyorsunuz. Filtreler falan da zaten.
Yani zaten tıkladığınızda zaten hemen alırsınız. Zaten bir tek bunlar var. Yani burada başka bir şey yok zaten. Çok ayrıntılı bir video zaten. Öyle çok zor da bir şey değil. Mesela hemen geçtim. Şunu seçiyorum mesela diyelim. Hemen aldık, sürükledik, aşağıya yerleştirdik. Gördüğünüz gibi video tamamıyla açtı kendine. CTRL'ye basıp, soldaki CTRL'ye basıp farenin tekerleğiyle aşağı doğru çevirerek bunu küçültebilirsiniz. CTRL'yi bıraktım. Hemen şunun sağ tarafından ucundan tuttum, çektim, videonun bitiş noktasına getirdim, bıraktım. Zaten fark ettiyseniz bak getirirken bir çizgi belirdi burada. Zaten bunu isteseniz de getirebilirsiniz ama çizgi belirdi mi bırakın. Mesela şu an videoyu başlattım. Ses diyelim ki çok yüksek geldi. Bu sesi kısmak istiyorsunuz. Arka plandaki o müzik sesini kısmak istiyorsunuz. Nasıl kısarsınız? Şurada gördüğünüz ince bir çizgi var. Görüyor musunuz? Beyaz bir ince bir çizgi var. Buradan bunu tutarak aşağı indirirseniz ses kısmı azalıyor. Ayrıca gördüğünüz gibi sağda da şey oldu. Sola doğru gitti bakın. Sağa dikkat edin. Bakın. Gördünüz mü? Şu an full. Ve aynı şekilde aşağı doğru indirdim. Bakalım olmuş mu? Evet. Yine buradan yine ayar yapabilirsiniz. Tam kapatabilirsiniz. Şu an PUBG'nin sesi geliyor. Ve sonuna kadar da açabilirsiniz. Şöyle yarıda bıraktım diyelim ben. <coughs> Başka ne eklemek istiyorum? Yazı mesela. Hemen bir yazı stillerine bakalım. Nelerimiz varmış, nelerimiz yokmuş. Şöyle bir görelim. Bakalım burada ne var? Gördüğünüz gibi renkli yazılar var. Bir tık aşağı bakalım burada neler varmış. Burada da şekilli yazılar var. Ondan sonra burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Mesela ben şunu almak istedim ve videonun şuraya koymak istedim. Geldik buraya. Gördüğünüz gibi sağ üstte bir yazı simgesi çıktı. Buraya ne yazalım? Ben mesela kanalımın ismini yazacağım. Büyük harflerle SGR_SUNGUR yazdım. Beyaz olduğu için görükmedi. Şuradan Color'dan renk seçeneğini ekleyebilirsiniz. Şöyle ben sarı yapayım. Şöyle kırmızı olsun ya da bunu tamam dedik. Bu şimdi siz diyorsunuz ki bu yazı nerede? Bakalım neredeymiş. Değil.
Şuradan yazı seçeneklerini de indirebiliyoruz gerçi. Şu videoyu şöyle yana, şunu şuradan şu videomuzu şunu geri çekelim şuraya. Şunu şöyle biraz kısalım. Tekrar buna gel. Acaba bu arkaya mı yazdı? Hayır. Bir saniye, şurada mı? Değil. Da değil. Şunu ekleyebiliriz. Bunu beyaz yazmış. Bunu siyahı da seçerdik. Yo, beyaz seçsem beyaz gözükmesi lazım. Ama gözükmedi. Neden? Hala beyaz seçiyor. Ben siyahı seçiyorum. O gidiyor beyazı seçiyor bak. Bekleyelim bakayım. Bağlantı mı istiyor? Hayır. Ha, buradan bunun renklerini ayarlayabiliriz. Çart çurt. Peki şunu indirelim. Bu neymiş? Ha, şunu da şöyle eklesek. A, B, C. İşte her neyse bir şeyler yazdık öyle. Tekrar buraya alalım. Ha, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Hatta size şöyle ayrıntılı göstereyim bir dakika. Şunu şuradan DLT atıp silelim. Şunu da bir silelim. Şimdi mesela herhangi biz hangi yazımızı seçmiştik demin? Şunu mu seçmiştik? Bunu aldık, buraya yerleştirdik. Buradan SGR alt SUNGUR yazdık. Gördüğünüz gibi direkt karşımıza çıktı. Bunu tabii ki ekranda ufaltabilir. Şuradan şöyle ufaltabiliriz. Şu sağ alta da yerleştirebiliriz. Sol alta da yerleştirebiliriz. Yani nasıl hoşunuza giderse. Şöyle yerleştirdiğimizi varsayalım. Gördüğünüz gibi daha da ufaltabiliriz şöyle. Buraya YouTube'cular işte YouTube kanalıma abone olun falan diye de yazabilir aslında. Her neyse, başka nelerimiz varmış? Etiketlerimiz var işte gördüğünüz gibi çerçeveleri falan. Bunlar da yine hoşunuza gidenler varsa aşağı yine sürükleyerek çekebilirsiniz. Efektlerde de aynı şekilde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Daha çeşitli efektler de var tabii ki burada. Buradan yine her zaman gibi aşağı doğru sürükleyip çekebilirsiniz. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz yani aynı şekilde gösterdiğim gibi sizlere de. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar videomuzun mesela şurada değil de bir saniye, neredeydi o?
Şunları kapatalım. Bunlar pek işimize yarayan şeylerimiz değil onlar bizim. Yine buradan aynı şu simgenin şeylerinden aynı örnekleri de var burada. Buradan istediğinizde indirebilir, yani şey yapabilirsiniz, halledebilirsiniz. İndir butona tıkladığınızda şu an iniyor. Gördüğünüz gibi değişti yazımız. Ondan sonra ya da game over mesela. İşte böyle bir yazı. Yani çok basit bir program. Çok kolay bir program. Çok ayrıntıya bir gerek yok zaten. Ben de yeni kurdum program. Yeni keşfettim. Hemen sizlere çekip videosunu atmak istedim. Videomuz bitti diyelim. Her şeyi hazırladık. İşte paylaşacağız, kaydedeceğiz diyelim. Export tıklıyoruz. Export dediğimiz zaman şu an kendi galerisine kaydetti. Bakalım kaydetmiş mi? Evet, kaydetmiş. Açalım bakalım olmuş mu? Gördüğünüz gibi. Bunu isterseniz TikTok'ta, isterseniz YouTube'da tıkladığınız zaman sizi direkt YouTube kanalınıza atacak. Oradan istediğiniz bir şekilde rahat bir şekilde paylaşabilirsiniz. Hiçbir şey de yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir program. Umarım işinize yarar. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.